Of. Evet tatlım, geldik işte. Burası bizim evimiz dediğim gibi. Aa, güzel bir evmiş. Aa, evet. Buraya yeni geldiğini biliyorum. Ee, burası önceki bizim evimizdir. Burası senin odan bu arada, tanıtayım. Vay be, çok büyük ve çok geniş ve güzel bir odaymış. Hayatımda bu kadar güzel bir oda görmedim. <laughs> Seni evlatlık aldığım için çok memnunum tatlım. Ben de yeni annem olduğu için bir şey değil. <laughs> Adım neydi bu arada? Hiç hatırlamadım yolda da. Adım Ece. Benim de Zeynep. Hmm, güzel isimmiş. Ee, ablam var demiştiniz. <laughs> Kızım. Of, ne oldu anne? Yeni bir kız kardeşim var. Hmm, ne? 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 Anne şaka yapıyorsun değil mi? Yok kızım, bayağı normal. Evet, kız kardeşim var. Hatta içeride girip görebilirsin. <gasps> Sen de kimsin? Senin bu evde olman imkansız bir şey. Uf, nedenmiş? Ya evlatlık alınmışsın kızım. Gitsene ya yerine, Allah Allah. Ben istemiyorum kız kardeş falan. Kızım. Kızım odana git çabuk. Gitmiyorum anne, gitmiyorum. Gidiyorsun. Yoksa bu evde yaşamaya hakkın yok. Uf, ya tamam be. Uf, sen ona bakma. Biraz kız kardeş istemiyordu da beklemez de öyle bir şey direkt. Um, biraz üzülmedi mi sence? E, yok tatlım, neden üzülsün? <laughs> Yani alışacak inşallah. O biraz haylaz bir kızdır. Ben içeriye geçiyorum. Aç mısın? Aa, evet aslında acıktım biraz. Tamam, sen kıyafetlerini falan yerleştir. Odanı e, bir güzel e, tanı. Ben de hemen içeride yemek hazırlayacağım. Tamam. <sighs> Biraz yüklendim kızın üstüne galiba ya. Her neyse. Hiç böyle beklemezdi galiba. Hmm, her neyse. Ay. Ne yapsam acaba hiç bilmiyorum. Tamamdır. Biraz daha iyiyim. Her neyse. Aa, merhaba. Pardon arkadaşlar, ses geliyorsa ve biraz kamera oynuyorlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, e, ses geliyor dediğim gibi. Biraz e, kamerayı oynatamıyorum arkadaşlar. O yüzden çok özür dilerim. Çok çok çok. Her neyse, e, dizimize devam edelim. E, iyi misin?
İyi misin? Git bücür şey seni. Sen benim kız kardeşim, madreşim değilsin. Git bu odamdan. Burası senin değil. Burası da benim. Ama annen, anneme bakma sen. Buranın küçük kızı ve kraliçesi benim. Ee, şey... Seninle iyi anlaşamayacağız ama ben kaç tane kız kardeşim oldu onları bile batırdım. Seni batıramayacaksam benim adım da Derin değil. Derin miydi adın? Sana ne ya? Derin mi adın? Tabii ki de. Seni de bu evden kovdurtacağım. Her şeyi yere atacağım. <laughs> Annem sana inanmayacak. En çok bana mı iyi davranacaklar diye düşündüm ama şu an pardon. Ee, şey. Çık odamdan. Çık. <laughs> Şey ben odama gideyim. Orası senin odan değil bücür şey. Benim istediklerimi yapacaksın. Yoksa seni anneme söylerim ve bu evden kovdurturum. Anladın mı bebeğim? Ya bu evden gidersin ya da benim istediklerim gibi davranırsın. Anladın mı bücür? Tamam mı? Geç şimdi odana. Orası benim odam ama her neyse. Hadi tatlım. Ne oldu? Bir üzgünlük bastı sanki. Hadi kış kış. Yallah. Beni iyice üzüyorsun. Bana ne be senden? Yakında cezasını alacak ama bilmiyorum. Kızlar yemek hazır. Hadi gelin sofraya. Ah bir şeyler hazırlamış galiba annem. Neyse çok üzülmeyeyim. Annem anlar ve üzülür büyük ihtimal. Uf, şu bücür şeyle uğraşmaktan bıktım zaten. Bir de bir şeyler atıyor ya. Şu üstümü giyeyim de yarın okula gideceğim. Bugün de gittim var ya. Bu benim okul formam değil miydi? Allah Allah. Kafam karışıp duruyor bugünlerde. <laughs> Şu da güzelmiş. Hmm. Bu güzel mi? Pijama giyeyim en iyisi. İyi. Bu pijama iyi. Çıksana önümden. Çıkmıyorum. Tatlım. Kötü mü davranıyorsun sen bana? Anneme söylerim seni. Tamam git. Anne geldim.
<sighs> Geldin mi kızım? Evet anne, geldim. Kardeşin nerede? <laughs> Ne olacak anneciğim? O tavrımdan özür dilerim. Kardeşimi çok seviyorum. Biraz sinirlenmiş olabilirim. Ah, evet kızım. Kardeşini ben çağırayım. Kızım. Efendim anne. Ne oldu? Pardon arkadaşlar. Ne oldu kızım? Ay, hiç anne. <laughs> E, yeni yetimhanemi özledim de. O yüzden yetimhanemi özledim. Ha, olabilir kızım yani. <laughs> Olamaz mı özlemiş? Olamaz mısın yani? <gasps> Olabilirsin. E, kızım yani özlemiş olabilirsin. E, olabilirsin. <laughs> Her neyse kızım, sen sofraya gel. Biz de geçelim. Ben geliyorum. Ee, pek aç değilim de. Ben odana getireyim, sen yersin. Umarım ki bir gün benimle iyi anlaşacaktır o kız. Derin yani. Al bakalım kızım. Masanı koyayım. Bunlar ailecek sofra yaparken ben yapamıyorum. Çünkü çok sıkkınım. <sighs> Her neyse. Biraz yemek iyi geldi. Yine evim çok kötü oldu, bilmiyorum. Şurada günlüğüme yazayım bari. En sevdiğim renkle var. Sevgili günlük. Ben arkadaşlar. İç ses. Ve yazdıkları. Sevgili günlük. Bugün çok güzel bir yetimhaneden bir yere geldim. Gerçekten güzel bir eve benziyor. Fakat bir tane ablam var ve o bana çok kötü davranıyor. Bunun nasıl olacağını bilmiyorum. Fakat galiba iyi anlaşacağımızdan eminim. Bence iyi anlaşacağız. Her neyse. Bay bay günlük. Sevgili günlüğüm. Seni çok seviyorum. Bay bay. <sighs> Yazdım bari şunu da. Şunu koyayım kalemime. Odası da çok güzelmiş. Aa, çantasına bak. Benim öyle hiç çantam yok. Hadi kızım ye. Hmm, çok güzel olmuş değil mi kızım? Evet, ellerine sağlık anneciğim. Odama gidiyorum. Tamam. Sanki bir sesler duyuyorum. En iyisi kameralara bakmak. Bir tuvalete gideyim de orada bakarım. Ay, çok saçma değil mi? Üst kata çıkayım bari.
Merhaba Bücür. Bak kızım, beni sinirlendirme. Seni öyle bir bücürlük yaparım ki <laughs> karınca yuvasına dönüşürsün, yemin ederim. Ya ne diyorsun sen? Bana kötü davranmayı bırak artık. Ah, üzülüyorum. Günlüğünde ne yazıyor ha? Benle ilgili mi? Ben ya günlükleri karıştırmak ayıp, ne olur yapma yapma. <laughs> Bana ne kızım? Ben şeytanım. Ay şeytan. Benim göbek adım şeytan kızım. Ne diyorsun sen? Yanlış. Neymiş sevgili günlük? Güzel yetimhaneden bu eve geldim. Çok güzel bir ev fakat e, bir ablam var. Ve bu ablam bana kötü davranıyor. Ve de bir gün ben beni sevecektir umarım. Sevgili günlük, bay bay, seni çok seviyorum. Pardon arkadaşlar. Bunu mu yazdım? Evet. Ne oldu? Ee, yaptıklarım için çok üzgünüm. Gerçekten e, böyle kalbini kırdığım için bilmiyordum. Dalga geçmiyorum. Gerçek söylüyorum. Ee, yeni bir kardeşim oldu. Ee, hep seninle ilgilenecekler diye düşündüm. O yüzden kızdım sana. Olsun. En azından beni kalbinle sevdiğin için sana teşekkür ederim. Ama ben bu evde bir saniye bile kalamam. Neden? Evet kalamam maalesef. Üzgünüm. Lütfen gitme. Seni çok seviyorum ben. Ne olur. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Daha yeni videolar, yeni video, dizi, diziler yani Toca, Toca Boca dizisi gelmesini istiyorsanız kanala hemen abone olun ve like atın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.